Herkese selamlar, sevgiler. Barracuda kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugünkü konumuz bir veya iki izleyicilerimizden gelen öneri ve tavsiye sorusu. Bir aracın olmazsa olmazı nedir ve bu olmazsa olmaz ile ilgili marka önerilerinde bulunabilir misiniz demişler. Aracınızda olmazsa olmaz ve çok kritik olan bir takımı bugün anlatacağım ve sizle paylaşacağım. Yarı İtalyan, yarı Türk patentli olup aslında ilk önce İtalyandı. Daha sonra bir anlaşma üzerine Türk patentliğine yüzde ellisi geçti. yüzde kırk dokuzu diyelim. Konuyla ilgili gereken detayı ve bilgilendirmeyi birazdan yapacağız. Ne işe yarar, neler yapılır, diğer markalarla kıyaslaması ve öneriler. Hazırsanız videomuza başlıyoruz. Evet, yarı İtalyan yarı Türk patentli Rico marka, Rico Profesyonel bir bölü iki yarım lokma takımı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sanat eseri. Burada işinize yarayacak çok parça, anahtar, alyan ve gidon sökücü malzemelerimiz var. İsterseniz ilk önce araçlarda çok kritik sorun yaşadığımız konulardan biri olan buji sökme sistemiyle başlayalım. Şimdi yirmi bir, on dokuz ve on altı kalıplı, numaralı anahtar kafalarımız var. Gördüğünüz üzere. Bunlar çok başarılı vanedyum malzemesinden yapılmış buji derin lokmaları. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyebilirim. İçerisinde bujileri söktüğünüzde uzun ve işte karga burunun büyüğü olan malzemeyi kullanmanıza gerek kalmadan bujiye taktınız, açtınız. Çekerken içerisinde vakum lastiği var. Buji ile beraber geliyor. Bu çok pratik ve önemli bir konudur. Bujiyi alayım, düşürdüm, işte alamıyorum, aletim yok dememize gerek yok. Bununla açtığınızda, yani bujiyi oturttuğunuzda zaten sesi duyacaksınız. Bujiye bastığınızda hop diye bir ses gelir. Ondan sonra açıp vidasını gevşettikten sonra bujinin çektiğinizde buji bununla beraber gelecektir ve buradan alacaksınız. Tabi her aracın buji, buji kafaları ve buji Gidon numaraları farklıdır. Mesela bunlar büyük araçlar ve e, kamyonetler için. Bu da yirmi bir derin lokma. Bunun içerisinde de gördüğünüz üzere lastik var. Bir de pick-up ve V altı ve üzeri motorların bujileri için bazı özel üretimler var. Bu da on dokuz numara Rico Vanadium lokma anahtar kafası. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada önemli kritik parçalardan birisi bu. Diğeri cırcırlı lokma dediğimiz, yani şu mevzu. Bunda şöyle bir artınız var. Araçla uğraşanlar bilirler. Bu torç anahtarları vardır. Kilobaj basar. Bujiyi kiloyla sıkmanız veyahut da motor blok saplamalarını da kiloyla sıkıp orantılı sıkmanız için. Bunda kilobaj yok çünkü o profesyonel bir şey. Onu aracınıza koymanıza gerek yok. Onu zaten servisçiler kullanabiliyor, profesyonel ustalar. Bunda şöyle bir şey var. Çok zor ve kritik bir civata sökeceksiniz. Ancak gücünüz yetmiyor. Yani şu kol gücünüz yetmiyor. Adam bu kola şu özellik koymuş. Klips var. Bakın ok yönünde. Çektiniz. Oldu gidon anahtarı. Bunu kademeli olarak ayarlayabiliyorsunuz. Bu arkasında tırtıkları var. Bakın. İstediğiniz boyu ayarlıyorsunuz. Maksimum boyu budur. Dediğim gibi krom vanadium. Bu, bunu niye gösteriyorum? Şu çok önemli. Çünkü diğer malzemelerde vanadium olmadığı zaman anahtarı gidona tutup çevirdiğinizde uçları erimeye başlar. Bunda onu göremezsiniz. Bu lokma kolumuz bu şekilde. Çok başarılı, kaliteli ve hacimli de. Olay bu. Bakın kutunun boyuna geldi. Diğer önemli konulardan birisi değirmen anahtarımız. Değirmen anahtarımız da bu işlemi yapmamız açısından çok önemli. Ve ulaşılması zor yerde veya lokmanın dönemediği yerlerde bununla üstten, yandan ve alt taraftan müdahaleyi çok kolay yapıp civatayı açmanıza yardımcı olur. Diğer bir konu da üst müdahale, motor bloğu, üst civataya müdahalelerde ve çok zorlayan alanlarda kullanabileceğiniz bir anahtarımız da T anahtar. Bunu istediğiniz yönde ayarlayıp Çevirmeyi rahatlıkla yapmanız için çok güzel bir tasarım. Uçlarında bilyeler var. İstediğiniz bölümde müdahaleyi yapmanız için kullanılabiliyor. Bu uca da gelebiliyor. Dilerseniz burada çeltiği var. T anahtara çevirip çift kollu alyana döndürüyorsunuz. Bu da çok başarılı bir tasarım. Diğer başlıklara geçelim. Bu uzatma, bu ikinci uzatması. Bakın, çoğu takımlarda ya bunu koyar ya bunu koyar. İkisini birden çok nadir görürsünüz. Yani bunu çok fazla derinde olan civatalar ve bu civataları müdahale için kullanabilirsiniz. Örneğin bunu buna taktınız. Bunu da ana lokma koluna taktınız. Bakın, boy oldu bu. Bunun üzerine bunu da lokmaya taktığınız zaman buradan müdahaleyi yapabilirsiniz. Ayrıca buna tekrar bastığınızda anahtar salar. Bakın böyle bırakmaz. Çıkmıyor. Ama buraya bastığınızda emniyet pimini açar ve lokmaları bırakır, uzatmaları. Dediğim gibi bu çift uzatmayı çok nadir görürsünüz lokma takımlarında. Bunu Rico çok başarılı yapmış. Bu da oynar başlıklı L anahtar da diyen var. Kalibrasyon alyan anahtarı diyen var. Bir sürü isim var ama çok pratiktir. Yani araçta çok kritik bir yere uzanacaksınız ama düz olarak giremiyorsunuz. Bunu istediğiniz yönde yatırıp bu üç yüz altmış derece dönebiliyor. İstediğiniz yönde yatırıp T anahtarla, lokma kafasıyla her türlü müdahaleyi yapabilirsiniz. Bu da çok başarılı bir uç. Yani Rico bu işi aşmış arkadaşlar. Özellikle de malzeme bakımından çok başarılı ve çok kaliteli. Diğer bir konumuz da mesela daha demin örnek vermiştik. Lokma takımında gücünüz yetmedi mi lokma kafada? Uzatma ne işe yarar diyeceksiniz. Bakın şu kafa, bu kafa ve bu kafa. Bunlar çeşitli araçlarda lastiklerdeki gidonların dışında bir de göbek sökümü vardır. Göbek sökeceksiniz. Şu ve şunla bazı küçük araçlarda şu da işe yarıyor. Bu uçlarla Lastik göbek civatasını söküp kampana veya disk bölümünün göbeğine almanıza yardımcı olacaktır. Bunda çünkü mesela gidonu açacaksınız, güç lazım. Size dediğim sistemde bu mevzu yapıp gücünüzü aldığınızda lastik merkezine gücü uygulayabilirsiniz. O konuda çok pratik ve önemli bir konu ve her lokma takımında şu uzatma yok. Bunu bilin, önemli bir konu çünkü bir lokma takımı alacaksanız ki çok önemli bir set ama takdir edersiniz ki şu anda korkunç paralara çıktı. Yani Rico şu anda iki bin dokuz yüzden dört bin lira arası ki bu takım şu anda üç buçuk civarında ki bunun daha bir küçük alyan takımı da vardı yanında gelen, onu göstermedim çünkü o alyan bu uçlara sahip ve L alyanlar. Bizim için önemli olan bu takım. Bu olduğu sürece sırtımız yere gelmez. Diğerleri de her türlü boya uygun lokma uçları. Bunlar kimisi bu şekilde. Bakın. Adamlar her yere varidyumu kazımış. Kimisi de daha derinleşerek giden, buji anahtarı kadar olmasa da civata kafalarını rahatlıkla çevirmeniz için daha derinleşen lokma uçları. Aracınıza bunu koyduğunuzda ve tuşesine dokunduğunuzda yani malzemenin sağlamlığını ve kalitesini gerçekten anlıyorsunuz arkadaşlar. Yani diğerlerinde mesela şu dişliler çevirdiniz, çok yüklendiniz. Şu dişliler erimeye başlar. Rico'da bunu göremezsiniz. İstediğiniz kadar güç verin. Ya civatanın kafasını kırar ya da sizin kolunuzu yorar. Açana kadar. Ve kalitesini bakın görüyor musunuz? Bu aslında varidyum çeliğinin sesidir. Şimdi bunu tabii ki firma olarak mesela şu anda İzeltaş'ın, yani bilinen markalar olduğu için söylüyorum. İzeltaş'ın da lokma takımları var. Onlar da kaliteli, kalitesiz değil. Ama şu uzatma detayı, şu değirmen seyyar düz lokma kolunu ve dediğim gibi şu ek uzatmalardan birini göremezsiniz. İzeltaş'ta da bir deneme yapmıştım. Keşke onun videosunu çektirseydik, çekmedim. Onda şu kafalarda deformasyonlar yüklendiğimizde bu Rico'ya göre daha fazla oldu. Ben eğer alacak olanlar varsa Rico'yu tavsiye ederim.
Çok başarılı, çok sağlam ve kaliteli bir ürün. Evet, günümüz şartlarında fiyatları çok fazla arttı. Hatta iki katına yakın bir artış sağladı. Ama almak istiyorsanız dediğim gibi Rico'yu kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir arabanın olmazsa olmazını alacaksanız bu işi en iyi yapan ve en kaliteli markayı kullanmanız gerekiyor. E şimdi dedik ki marka okey, e, araçlara göre nasıl değişiyor? Şimdi bu detaylı uzatmalar, şu L anahtarı, şu seyyar değirmen kolu ve uzatma lokma. Şimdi Alfa Romeo ve İtalyan arabaları dar olduğu için bu motor aralarına, motor bloğunun olduğu bölüme, saplamalarına müdahale etmek çok zor olduğundan bu uzatmalara, bu üç yüz altmış dereceye yakın dönen seyyar kafalı lokma ucuna ve civatalardaki zor açılacak bölümlere uzatmasıyla, yani şu hamlesiyle, ki bunu dediğim gibi çoğu markada göremezsiniz, bu hamlesiyle güç uygulayarak açmanıza yardımcı olduğu için İtalyan arabalarında bu tür detaylar çok önemli. Yani şu emniyet klipsini koyması, bakın. Bunu bile koyması çok önemli. Diyeceksiniz ki diğer lokma takımlarında yok mu? Var ama en ufak zorlamada lokma bu kafadan salıyor. Ama bunu ittirmeden, yani şu emniyeti açmadan bundan lokmayı ayırmanız çok güç. Evet arkadaşlar, kısaca anlatmaya çalıştım. Kesinlikle tavsiye edip almanızı önereceğim bir takım. Konuyla ilgili yorumlarınızı atmayı unutmayın. Soruyu soran arkadaşlar da umarım aydınlanmışlardır. Şimdilik benden bu kadar ve lokma takımınızla güzel, mutlu, hayırlı yolculuklar ve arızasız, kazasız günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Barracuda ile kalın. Şimdilik bizden bay bay.